üç yüz seksen lira. Onun organlarını yakmış bitirmiştir.
Bizim iş yerinde bir elektrik çarptı birine. Yukarıdan baralar gidiyordu. Evde de şu ocağın şeyi var ya.
Ya sabır ha.
Nasıl ölünce bir kaptı adamı. <laughs> Adam ayaklar yerden kesildi. Valla bizim salak da gitti taraf şey şartları bir indirdi. Adam iki metreden aşağı bir çakıldı. <laughs> Ama var ya parmaklar ne patlamış.
Bak ben sana bunu göstereyim. Bunları görüyor musun?
Size mi çarptı?
Abi bunlar otuz yıllık şeyler.
Allah Allah. Ben çok korkuyorum elektrikten.
Ben Allah'tan kablo çıktı yerinden de. Öyle kurtuldum.
Çıkmasa gitti ha?
Tabii.
Vallahi. Öldü beni abi.
Bedava yaşıyoruz yani. <laughs>
Yani. Sen de hakkını savmuşsun, daha sana bir şey olmaz.
Bunda da var. Bunlar küçüktü de bu bayağı derinde anca bu kadar kapanmış olur. Oyuldu buralar, oyuluyor, patlıyor.
Baksana abi izlenmiş.
Tabii.
Patlatması daha kötü değil mi?
Tabii bu kez organları şey yapıyor. Bu da patlattığı zaman en azından çıkış nokta, değiş noktalar olunca güzel.
Tabii.